Evladım. Bütün Ulan böyle mi kapanır bu amına telefon televizyonu? Ulan dünyanın amını götünü sikeyim, anlat bakayım. Ablanı sikeyim. Bütün hepsini. Bir kere bitsin bizim mantar mı diyor? Ne mantar oğlum?
Kapatmış mı?
Evet.
Ses gelmiyor he.
Dinle
Kimmiş, ne diyor?
Ne diyor?
Amına koyayım.
Küfür etti mi sana?
Altına alışkın yani.
Aynen.
Ben sana bana.
İspanya'nın.
Ama şu an yani.
Fransızlar seni çok seviyormuş. Vallahi.
Neyse. Neyse. Neyse.
Polonya Amerika'ya savaş açmış.
Ne?
Amerika'ya. Polonya.
Hayırlısı olsun.